Herkese merhaba. Zamansız Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere avokadolu kinoa salatası yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz yaklaşık yarım su bardağı kadar kinoa, bir adet avokado, bir miktar çeri ve kokteyl domates, yarım adet limon, ceviz içi, tuz, karabiber, maydanoz, marul, dereotu, zeytinyağı ve isteğinize göre kendiniz istediğiniz yeşillikleri kullanabilirsiniz. Bir miktar çörek otu kullanacağız. Şimdilik malzemelerimiz bunlar. Yapımı için öncelikle kinoalarımızı uygun bir tencereye alıyoruz. Üzerine bir miktar su ekleyip on on beş dakika suda bekletiyoruz. Sonra ocağa alıp orta ateşte yaklaşık on on beş dakika pişiriyoruz. Pişirdikten sonra kinoalarımızı uygun bir kaba alıp üstüne yeşilliklerimizi ince ince kıyıyoruz. Avokadolarımızı dilimleyip ekliyoruz. Tuzunu, baharatını, çörek otunu, cevizini, kokteyl domatesini, limon suyunu soslarına döküp karıştırıp ve servise hazır hale geliyor. Kinoa sağlık açısından son derece önemli bir besin kaynağı. Lif açısından çok zengindir ve yüksek miktarda protein içerir ve uzun süre tok tuttuğu için diyetlerde vazgeçilmez bir besin kaynağıdır. Yani sizler de evlerinizde diğer besinler yerine kinoalı salatalar yaparak uzun süre tok kalırsınız ve gerekli olan besin değerlerini de fazlasıyla aldığınız için diyet için çok uygun bir besin kaynağıdır. Bunu da aklınızda çıkartmayın. Avokado da son derece sağlıklıdır. Hem cilt güzelliği için, hem vücut sağlığı için, hem içerdiği yüksek miktardaki antioksidanlar ve e, vitaminler açısından e, o da çok faydalı. Onu da tüketmenizi tavsiye ederim sık sık. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle kinoalarımızı uygun bir kaba döküyoruz. Su ekliyoruz. Şöyle iki buçuk su bardağı kadar yeterli. Tahmini döktüm ben. Siz onu ölçerek dökersiniz. Burada bir on on beş dakika duracak. Eğer suyunu çekerse üstüne bir miktar daha su eklersiniz kaynatma esnasında. O suyunu çektikten sonra kaynatacağız ve sonra salatamızı yapmaya başlayacağız. Şimdi biz de bu arada diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Avokadomuzu soyup dilimleyelim. Yeşilliklerimizi doğrayalım. O da dinlenmeye bırakalım. On on beş dakikada suyun içinde dinleniyor. Şimdi altını açacağız. Orta ateşte bir on on beş dakika pişireceğiz. Sonra hazır. Sonra salatamızı yapım aşamalarına geçeceğiz. Çok aşırı pişirip kaynatmayın. Hem tatsız olur hem lapalaşır. Şimdilik pişmesini bekliyoruz. Kinoalarımız yaklaşık on beş dakikadır haşlanıyor. Şimdi altını kapatacağız. Su, suyunu süzeceğiz ve salatamızı yapmaya başlayacağız.
Zamansız Lezzetler kanalı olarak bugün sizlere avokadolu kinoa salatası yaptık. Şimdiden herkese afiyet olsun. Zamansız Lezzetler kanalımıza abone olarak bizlere desteklerinizi esirgemeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.